Eğlenceli, bunu herkes biliyor. Keşke bunu bilmeyen olmasa, olmasa. Ama yaşamayı kötü bulanlar da var, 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 var. Aslında her şey eğlenceliye bağlamak çok güzel. Bir yaşamak da çok güzel, çok güzel. Bunu bilmiyorsan hayatın tadına hiç bakmamışsındır ki. Anlamak da çok zor değil bunu, değil bunu. Bu sadece bir oyundur ki yaşamayı öğrenmek bir eğlencedir ki. Yaşamak da burada bir son değildir ki. Aa, aa, bunlar da yaşar ama kimse görmez. Hayatta durmaya yer kalmaz. Ama, ama yaşa, yaşa, yaşa öyle dolu. Yaşa, yaşa, yaşa öğrenmek dolu. Yaşa, yaşa, yaşa mutluluk dolu. Yaşa, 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 yaşa. Bil her şeyi, bunu bilmeyen kalmasın ama yetmez mi oyunların, birlikte yaşadın her şeyle, her şeyle mutlu ol, mutlu ol yeter. Yaşa, mutlu ol, her şey güzel ama sen sadece anla, sen, bana, kana, sana, sana, sana dolu ama yarın yaşamak çok mutlu bir şeydir. Sen bunu anlamazsan dünya seni anlamaz ki, anlamaz ki, anlamaz ki.
Sen bunu mutlu ol. Sen yeter ki mutlu ol. Yaşa, yaşa, yaşa. Mutlulukla yaşa, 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 yaşa. Mutlulukla yaşa, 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 yaşa. Mutlulukla yaşa, yaşa. Sevinçle yaşa, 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 yaşa. İyi yaşa, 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 yaşa. İyi yaşa. Hayatı doğru kolu. Senin bilmediğin bir hayvan olsa araştırıp onu doğasına koy. Duasına koy. Herkes kendi duasında yaşamalı, yaşamalı, yaşamalı. Hayvanlar korunmalı, korulmalı, korunmalı, korulmalı, korunmalı, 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 korunmalı.